Herkese merhaba, nasılsınız? Artık Çanakkale'deyim ve sizlere bugün çok kısa bir Çanakkale turu yaptırmak istiyorum. Daha uzunları, daha detaylıları, daha farklı yerler daha sonraki videolarda gelecek. Hadi hep birlikte çok kısa bir Çanakkale turu yapalım. Çanakkale sahilde Saat Kulesi'nin tam karşısında 40 yıldır burada yaşayan ve peynir helvası yapan Ahmet Usta'nın gerçekten ellerine sağlık diyorum. Ayağımın tozuyla bu dükkana girdim ve o müthiş peynir helvasını yedim. Aklımda halen tekrar gitmek istiyorum ama birkaç gün ara vermeliyim, yoksa inanılmaz kilo aldıracak bana, ama müthiş bir lezzet. Kesinlikle oraya gidip bunu deneyin. Samanyolu Pastanesi Ahmet Usta.